Abi Özgür. Gelmiyor mu sesi?
Alo.
Özgür konuşuyor abi. Dışarıda adam var.
Nereye vuruyorsun? Nereye vuruyorsun?
Ben bunu tek biliyordum ya. Eşinin var olduğunu bilmiyordum.
<clears throat>
Aha. Abi sol çaprazda Mami. Dikkat et.
Uçtu lavuk. Karşıdan sıktı.
Nerede Mami nerede? Lan adam şeydeymiş.
Bir de şunun üstünde.
Adam tepedeymiş abi.
Bir de şuradaymış. Onu yeni gördüm. Molotof attı.
Molotof attılar yetişmez.
Bir baygını var. Bir baygını.
Adam attı abi adam. Adam attı abi.
Adam arkadaşını kurtardı. Bak burada iki kişi. Geliyor. Şurada.
Bir baygını.
Helalsiniz. Biri daha geliyor. Biri daha var. Beni bitirdi.
Hiç yok. Sıksan ölecek. Sıksan ölecek. Sıkmak olması lazım.
Ha tamam. Tamam. Üçünü de çekersin abi.
Başka kimse var mı? Enes abi.
Varsa bir kişi vardır.
Buraya gelelim abi buraya o zaman.
Tamam bitti. Tamam geliyoruz abi.
Helal. Helal.
Bir baygın. Bir baygın. Beni kaldırıyor.
Nerede abi? Helal.
Artık kaldırmıyor. Botmuş abi vur.
Bot bu da.
Abi AVM var AVM.
8x attım. Bot gelmiştir yine.
Train is now approaching.
Aha tren geliyor, diğer tren.
Mühimleri de alırım abi. Almayacak olan varsa.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ben kullanmıyorum abi.
Bende var bir tane de.
Bu 3 çanta var.
I got supplies.
Benim scope yok ya.
Bir kişi geldi. AVM var abi.
12 var bende de. Burayı çek abi. Mermileri bol olsun. Bol bol dene.
P90 alabilir miyim? Alayım mı? Siz alacak mısınız?
Al abi, al al al. Al al.
Mami sen almıyorsan alayım.
Ben 100 lira değişmem P90'a.
Al al al. Ben almıyorum ya. Bana bir scope lazım ya.
4 vardı şeyin orada.
Yok 4 almayacağım ya. 6 ya da 3 lazım.
Watch out.
Dur şu sandıklara bakın, buradan çıkıyor. Şunu al. Ne aldım lan ben? İyi 3x buldum ya. Tamam.
Mami 6x var Mami.
Abi
I got supplies.
Buldum buldum.
İşaretledim.
benim sandıktan paralarım alınmış ya. Çok güzel oldu.
I got supplies.
3x var.
6 buldum.
Ben de oraya 3 işaretledim, 6 işaretledim. Olmuyor muysa? Yaparız.
Şu adrenalini basayım. Paramızı toplayalım. Gidelim.
Ha bot mu sesi var diyecektim. Burada bot sesi var evet.
Aynen. Özgür yoksa vur.
Yoktu vallahi burada.
Adam beni öldürüyor bot ya. Bence bu bot değil ya.
Yine 3 var. <laughs>
AVM uzatılmış var. Ne yok? Shotgun mıydı? Shotgun'a dön babacığım.
Ben şu 556'yı toplayayım.
27 liram var. Rafa Silva.
25 liram var abi.
Ya.
Botlara sür abi. Özgür bin gidelim.
Bende dev yok. Bende dev yok. Kim bu dibimdeki? Evet tamam.
Bin gidelim işte.
Ben de.
Burada 4 tane 3 var.
Abi 6x'imiz var ya. Tamam. Vurdun mu sen botları?
Hadi alana gidelim o zaman.
Şurada bir canavar var.
Evi olmayan var mı abi?
Benim yoktu valla dev.
Özgür'üm var. Var mı sende fazla?
Yok abi, bir tane var da o yüzden dedim. Önüne gelebilir diye.
Enemies ahead!
Mira da var. Tamam.
Mami sürsün o zaman abi. Mami sen skin yap.
Sen skin yapsana oğlum.
Mami.
Ben de skin yok oğlum.
Senin araban kaymıyor ya, benimki kayıyor. E yok mu sende?
Adem abi de var skin. Bir tane lastiğini...
Abi var var.
Marked a location.
Oha oha oha.
Var.
Oha lootlara bakın, gördünüz mü lootları? Acayip kasıyor.
Burada mı kalalım?
Burada duralım mı? Burada dur, burada dur.
Burada kalmayalım. Şuraya gidelim.
Defend the mark.
Buradan tepeden gelirse bir şey yapamayız.
Nereye git? Acayip kastı, o yüzden durdum ben.
Ya istiyorsan bu evi al.
Çatıda var. Çatı dolu, çatı dolu. Çatıya dikkat. Çatıda adam.
Yok karşıda işte.
Kaçtı mı adam?
Çatıda.
Ha helal. Şu çatı.
Watch out!
Bitirdi kendini tamam.
Adam iptal etti.
Abi 6x var, 4x var.
Ha adam indi şuraya.
Watch out!
Şu taşın dibinde adam var.
Marked a location.
AVM'liler bakabilir mi? Ha gördüm de geri dön geri dön bak.
Nere abi?
Benim süre bitiyor. Benim süre bitiyor o yüzden.
Önüm nere?
Nerede abi?
Bir de şu taşın orada var. Nerede o taş? Bak duydunuz sesi. Şu taşın oradaydı adam.
Marked a location.
Araba var abi, araba. Buggy, buggy.
Ha araba gidiyor oraya, buggy gidiyor.
Buggy dolanıyor.
Aa adam şurada. Güzel. O şeydi değil mi? Baygını çektiniz. İyi yaptınız.
Eşe ağacası sattı. Eşe ağacası sattı.
Dev geliyor dev.
Nerede?
Şunların birinde dikey yok mu ya Allah rızası için?
Abi mermim bitti ya.
Bakıyorum Özgür.
Açıl var herkeste bu ne ne? Şey açıl diyorum baş parmak.
Var Özgür. İki tane dikey var.
Nerede?
Aldım geldim. Geldim geldim. Al buraya attım.
7.62 yok mu ya?
Ol abi olsun devam.
Önce senin gitmen lazım ama neyse. <laughs> Tepede bir kalsana bakalım bir.
Abi 7.62 bulmam lazım.
Katka markete bakalım da Katka dolu dolu dolu.
Şu evler dolu mu?
Watch out!
Adam adam adam.
Dolu dolu dolu.
Marked an open door. Defend the mark.
Burada kal.
Arabaya yakıt basıyorum ben, siz halledin.
Abi biz neredeyiz bak. Arka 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 arka.
Arkamı sıkıyor. Bize sıkıyor, bize sıkıyor, bize sıkıyor.
Watch out!
Şuraya baksanıza.
Arabamız gitti. Arabamız gitti.
Cam basıyorum.
Kit basmam lazım.
Abi sen orada bak. Bir baygın verirsen şey olacağım, dev olacağım.
Nerede adam abi? Info verir misiniz?
Watch out!
Görmedim adamları.
Help!
Tamam. Bakıyorum. Yapma.
Ben uçuyorum, siz bakın.
O da yedi abi, o da yedi abi. İstemez bir daha.
Çatıda mıydı Enes abi?
Help!
Anam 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 anam. Adam oraya eğim koy.
Asil Çınar modda vurduklarımız.
Adam kapıya eğim koymuş zaten. Geliyorlar mı Mami?
Göremiyorum şu an yok.
Kapıda eğim varmış lan.
Ben niye adamlar... Arka görmüyor beni de görüyor mu?
Çok iyi pikliyorlar.
Görmüyor.
Ben daha bakmam vallahi. KNT'liler baksın. Sıhhiyecilik yapacağım ben.
Malzemeler bende.
Abi adam çatıya geldi. Adam çatıya geldi. Çatıya geldi, yanımıza geldi.
Göremiyorum.
Yanımıza geldi adam.
Hangi çatı abi?
Yan evimizdeki çatıda.
The train is
Sizin çatıda mı diğer ev çatısında mı?
Karşı çatı, karşı lo.
Watch out!
Dev olun, dev dev. Selman çık dev ol.
final call. All passengers should be on board immediately.
Çık dev olun, perişan edin şunları.
Gel abi, gel abi.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Bayıldı.
Devimi patlattılar. Devimi patlattılar. Eşi gitti. Sen beni kaldır.
Mami'nin kilini çektim de bu diğerleri nerede?
All passengers should be on board immediately.
Evet evet çektim onu.
Bitti abi, bitti bitti.
Baygın çektim.
Diğerleri nereden sıkıyor onları bulamıyorum ya.
Bilmiyorum vallahi ben de göremiyorum. Tabelaya bakıyorum. Oraya sonra ilgilenelim abi. Şu önemli olan bu arkamız. Bunlar sıkmasın arayı.
Alan dışı bunlar.
Şu
Niye gelmiyorlar hala?
çatıdaki çocuğun kaldırması vardı, bilginiz olsun bak. Mami vurduğun adamın.
Abi öldü.
Bende var kaldırma ya.
Bitti bitti o.
Bunu kaldır. He yok kullanamadı işte. Ben alayım onu olmadı. Hem de bakayım.
Al hemen 2 dakika bak gel.
Abi 762 var mı orada 762?
Kanala girmiş olabilirler. Bunlar alan dışı. Buggy geldi benim buraya.
Aa sağ taraf sıkıyor. Şu tarafta fight
Watch out!
Ayağın dibinde herhalde.
var.
AVM mermisi var bunda. Bu nerede?
Watch out!
Ama sıkıyor.
Ben de dedim buggy geliyor dedim. Buggy oraya gitmiş he.
Watch out!
Çocuklar şuralara pusarlar ha.
Arkam sıkıyor abi.
Bilginiz olsun.
Bu tarafta.
Benim de vallahi kask yarık.
Hayır neden 762 bulamıyorum ben ya?
Acele etmeyelim, şu sayı bir düşsün ya. Sayıya da... Mami nerede Mami?
Bilmiyorum ki. Gatka dolu da. Ben sizin tarafa bakıyorum. O taraftan sıkan var.
Watch out!
Mami abi sana uçtu.
Mami bize göstersene.
Orayı vermeyeydik iyiydi ama. Neyse. Bir enerji fullleyelim.
Öyle ya şu sağ köprüye bak ya. Mirado'nun oradan atıyorlar. Başka sıkacak adam yok ya. Bu bize göstermiyor abi orada kaç.
Alanı bize versen hadi. Çok iyi.
Aynen öyle vallahi çok iyi verdi. Çok iyi verdi. Selman dikkat et, sağ tarafına dikkat et ya. Hiç bence gitme.
Geliyorum abi size doğru. Size doğru geldim de.
Dikkat et abi.
Abi onlar var ya samanlığın sağından taraf birbirlerine vurup vurup duruyorlar.
Watch out!
The train is now approaching.
Aha canavar çıktı lan.
Nereden?
Canı bir lan.
Watch out!
Gatka evlerinden çıkmaya çalıştı adam da.
Görmüyorum ki adam.
Gatka evinden köprüye doğru çıkacaktı. Nasıl çıktı? Şey oldu lan, düşmedi o.
Watch out!
Sislendi yukarısı.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Köprüye dikkat et Mami. Şey, kim seçti çattaki?
Watch out!
Abi bunlar burada burada burada. Geliyorlar.
Nereye düştü lan Mami o?
Görmüyorum, gördüm.
Nerede Mami nerede?
Watch out!
Şunun arka tarafında bir yerde.
Kanala mı girdi bunlar?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Ne oldu?
Watch out!
Ha biri şurada. Azıcık daha uzakta ağaçta bak.
Marked a location.
Şu ağacın oradaydı.
Şu samanlığın dibine helal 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 helal.
Öldü mü? Ha helal.
Mami şu samanlığın oradaki ne oldu lan? Biri oraya sanki uçtu ya.
Alan mı?
Ölmüştür o ya.
Alan gene bizde.
O alana
Abi bu sefer oyun bizden yana. Lütfen vermeyelim oyunu.
Allah'ın izniyle inşallah.
Marked a location.
adam şurada.
Oğlum alan dışını vuruyorsunuz. Nasıl ölmüyor? Aa ben kendim tutarım, sıkıntı yok. Ben kendim tutarım. Siz oynayın oynayın. Oynayın.
Adam uçuyor. Adam şeyin ayağın orada.
Adam uçuyor uçuyor çatıda şey.
Watch out!
Ama köprü sağ olsun tutuyor bizi.
Dur abi dur, gözünüzü yanayım. Dur acele etme. Kaskım gitti benim ya.
Aa.
Adam buradaydı en son.
Watch out!
Adam merdivene oynayacak.
Marked a location.
Ben de birini burada gördüm.
Bilginiz olsun bak. Köprü için.
En son buralarda bir.
Help!
Aa uf. Şerefsizler oyalama taktiği yaptılar. Gelecekler, haberiniz olsun.
Bayıldı.
Arkam geldi, arkam geldi. Pencerede.
Gördüm.
Helal.
Awesome.
Süpersin abi. Süpersin abi.
Bir kişi.
Zaten kalan da o. Hiç yok. Enerjisi hiç yok. Bomba bomba.
Awesome.
Helalsiniz be.
Victory belongs to us.
İlk maç ilk win.
Number one.
Abi harika oyundu yemin ederim var ya.
Victory belongs to us.
Lan nasıl oyundu?
Bu oyun. Bu